Açelya mı istiyorsunuz?
Evet, güzel gözüküyorlar. Yalnız saksısını beğenmedim.
Değiştirelim.
Tamam, değiştirelim o zaman.
Hemen. Bu nasıl?
İyi.
Tamam. Buyurun. Biraz toprak ilave etmemiz lazım.
Gidelim.
Kusura bakmayın, beklettim biraz.
Şişi inmiş ama hafif morluk var. Bir şey sürmeniz gerekebilir.
Benim gitmem gerek.
Aceleniz varsa ben hallederim.
Yok, beraber toplarız hemen iki dakikada.
Öyle görmeden etmeden niye itiraz ediyorsun be kızıma? Bak ailenin hali vakti yerinde. E çocuk okumuş, üniversite bitirmiş, beş vakit namazını sen daha ne istiyorsun?
Hiç tanımıyorum ki.
Tanırsın be kızım. Ben de babanı tanımıyordum, gerdek gecesi gördüm. Hem sen şimdi tanırsın, konuşursun. Ha hoşlanmazsan evlenmezsin.
Daha evlenmek istemiyorum zaten. Tanımama gerek yok.
Bir kere görüşsen kıyamet kopacak değil mi?
Merhaba Asiye. Cemile evde mi?
Birazdan gelecek gülümsün abla.
Tamam. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Biz anneanneme gideceğiz.
Öyle mi? Ne kadar güzel.
Bir kahve içer misin abla?
İçerim.
Tamam, zaten Ayşe de bana mutfakta yardım ediyordu.
Olur. Hadi gel gidelim. Yalçın geliyor. Saklanman lazım çabuk.
Yalçın kim?
Kocam seni burada görmemesi lazım. Gel A- açıklayamayız.
Of Cemile ya. Çok şükür aklım çıktı.
Dokunma bana.
Özür diliyorum Cemile. Nereye gidiyorsun?
Senin olmadığın bir yere.
Cemile çok sarhoştum.
Mesele de bu zaten. Özrün kabahatinden büyük. Dokunma bana.
Cemile, ben seni incitmek ister miyim hayatım? Benim için de çok ağır. Dün gece hiç uyumadım, kabus gibiydi. Bak karşında özür diliyorum.
Özür dileyince her şey silinecek mi? Gidecek mi hafızamdan?
Ama sen de çok ağır konuştun.
İyi işte sen de ağzımın payını verdin, tamam mı? Memnun musun?
Bir daha böyle bir şey olmayacak Cemile. Kesinlikle bir daha böyle bir şey olmayacak.
Bir süre yalnız kalıp düşünmek istiyorum.
Bak, ben panikledim. Dengem bozuldu, dengemi kaybettim, anlıyor musun? Sen herkesi anlamaya çalışırsın. Bu sefer de bir kez de beni anlamaya çalış. Bir an kendini benim yerime koy ya.
Eğer böyle yaparsan bir daha yüzüne bakmamam lazım. Hala kendini haklı görmeye çalıştığına inanamıyorum. O çocuğu anneannesine ben kendim götüreceğim, o kadar. Ne var? Hadi vursana yine. Vur. Hadi.
Cemile, lütfen böyle yapmayalım. Ben canavar falan değilim. Herkes hata yapabilir. Tamam ben de bir hata yaptım. Tamam hayvanlık yaptım, kabul. Ama bak bir daha olmuyor. Peki Cemile. Sen yalnız kalmak istiyorsun. Ben de bunu anlayışla karşılıyorum. Kabul ediyorum. Ama lütfen evden ayrılma, olur mu? Ben buna dayanamam. Ben gider ortak evde kalırım. Şimdi çıkar birkaç parça eşyamı alırım. Sonra da bu geceden itibaren orada kalmaya başlarım, olur biter.
Orada kalamazsın.
Niye? Niye kalamıyorum orada? Sen nasıl kaldıysan ben de kalırım.
Geceleri soğuk oluyor, hem rutubet de var.
Bırak soğuğu filan şimdi. Ben başımın çaresine bakarım. Gider bir elektrik sobası alırım. Bir şey yaparım işte.
Herkesin bu durumdan haberdar olmasını istemiyorum ben.
Bırak şimdi herkesi Cemile ya. Sanki umurumdaydı. Herkes önce kendine baksın.
Olmaz. Zaten şimdilik ayrı yerlerde kalmamıza gerek yok. Ayşe yarın gidiyor nasıl olsa, sen misafir odasına idare edersin. Ben geldim.
Hoş geldin.
Aa, sen nereden çıktın?
Yıldız ne alemde diye merak ettim. Telefonla da sormak istemedim, dinleniyordur falan.
Yok, daha haber yok. Annemler konuşmaya çalışıyor. <clears throat> Asiye nerede?
Ayşe ile beraber bulaşık yıkıyorlar. Bursa'ya ne zaman gidiyorsunuz?
Yarın sabah.
Yalçın da geliyor mu?
Yok. Hayır, gelmiyor.
İstersen ben gelebilirim seninle.
Yok canım, hiç gerek yok, sağ ol.
Dudağına ne oldu?
Ya bir uçuk çıkmıştı. Ben de iyi bakamadım. Biliyorsun biraz hassas cildim. Engin nasıl?
Nasıl olsun, her zamanki gibi tek ayağının üstünde kırk yalan. Aramis hala limoni. Biliyor musun o gece kimin neymiş?
Kimle?
Sinem'le.
El mankeni Sinem'le.
Evet. Tahmin etmiştim biliyor musun? O kız ne zamandır bizimkine yeşilleniyor. Ben niye çekiyorum ki bu herifi ya?
Çünkü ona aşıksın.
Ya bunun böyle bir ilacı falan yok mu böyle? Alacaksın ve kurtulacaksın. <laughs> Böyle hop otur hop kalk.
Ama o da seni seviyor biliyorsun.
Biliyorum. O da nasıl sevmekse. <laughs> Sabahtan beri arayıp duruyor, yarış var.
E git işte sen de.
Henüz karar vermedim. <laughs> Belki giderim, bilmiyorum.
E hadi bakalım.
Neyse ben kalkayım. Bak Yıldız'dan haber alırsan.
Tamam, haber veririm.
Tamam hadi biraz. Hadi görüşürüz.